Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Pençe Kilit Harekat bölgesinde kahpe teröristlerce açılan taciz ateş sonucu Kağıthane ilçemizde uzman çavuş Sercan Baş şehit olmuştur. Şehidimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim ailesine ve yakınlarına sabır versin. Yüce Türk milletinin başı sağ olsun. Pençe Kilit Harekat bölgesinde kahpe teröristlerce açılan taciz ateş sonucu Kağıthane ilçemizde uzman çavuş Sercan Baş şehit olmuştur. Şehidimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim ailesine ve yakınlarına sabır versin. Yüce Türk milletinin başı sağ olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye şehidimiz var. Sercan Baş şehit olmuştur. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ailesine sabır versin.